Fakat bu şekilde sıkışma olmuyor ve elin daha içerisinde özellikle için oluyor. Bunu özellikle zekada kullanıyoruz.
Noktası düşük olan sıvımız kaynamaya başlıyor ve burada geri soğutucuya geliyor. Geri soğutucudan tekrardan yoğuşturulup buradan da aynı zamanda su veriyoruz ve buradan akmaya başlıyor. Burada önce etil alkolümüz toplanıyor. Bundan sonra kaynama duruyor ve sıcaklık tekrardan yükselmeye başlıyor. Biz sıcaklığın tekrar yükselmesini gördüğümüz zaman diyoruz ki artık bu etil alkol tamam kaynamış ve ondan sonra buradaki kabımızı alıyoruz ve bu kabımızın içinde etil alkol oluşuyor.
Çelebi 9B sınıfındanım. Şimdi size yaptığımız modeli göstereceğim. Bunun adı Napier'in kemikleri. Napier bunu 1600'lü yıllarda yapmış. Hesap makinesi olmadığı için bunu esnaflar daha kolay çarpmak için kullanıyormuş. Günümüzde de öğrenciler, ilkokul öğrencileri bunu daha kolay öğrenebilmek için kullanıyor. Yani dokunarak öğrenmek daha kolay. Hatta burada kütükler de var. Şimdi size nasıl çarpıldığını göstereceğim. Buradan bir rakam seçiyoruz. 5 diyelim mesela. Ve 50, 85'i çarpalım. Şöyle.